Değerli arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu araç yağ bakımı değil arkadaşlar. Çünkü bu aracın zaten yağ değişim videosu kanalda var. Bu videonun konusu arkadaşlar, bir sene önce 106.000 kilometrede Shell Helix Ultra 0W20 ile yağ bakımını yaptığımız araçta bu bir yıllık süreç zarfında neler yaşadık? Yağ eksiltme oldu mu olmadı mı? Şimdi bunların kontrolünü yapacağız. Yeni yağımızı da liqui moly aldık. Bir de bu yağı deneyelim. Bakalım piyasanın en pahalı yağ olmasına rağmen fiyatına değer mi, değmez mi? Bir de böyle bir video konusu yapalım arkadaşlar. Aracımızı kirkoya kaldırdık. Bunları tekrar göstermeme gerek yok. Şimdi aracın yağını alacağız ve yağ miktarına bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımızı aldık. Motorumuz 4.2 litre yağ kapasitesine sahip. Biz de 4.2 litre motorumuza yağ değişimi zamanında koymuştuk. Şu an arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani şuralar aşağı yukarı 5 litreler. Yağımız da hemen hemen yani 4 litrenin üzerinde. Aracımız şu anda 113.000 kilometrede. Yağ değişiminden sonra 7000 kilometre yol yaptı. Aracımız herhangi bir şekilde yağ yaktığını söyleyemeyiz. Zaten kataloğunda 200 milim ve 300 milim arasında yağ eksiltmenin normal olduğunu yazıyordu. Evet, yağımız bu şekilde arkadaşlar. Bu da yağ filtresinden çıkan yağımız. Bununla beraber hemen hemen arkadaşlar koyduğumuz yağı almış bulunmaktayız. Özellikle bir sene önce yağ değişimi yaparken 4.2 litrenin üzerinde kesinlikle koymadım arkadaşlar. Ölçmek için. Ben az önce yağ ölçümü yaparken yağ filtresindeki çıkan yağı unuttum. Şimdi onu sökünce tekrardan böyle yağ geldi. Evet arkadaşlar, yani 200-300 milim dediğimiz eksiltmede neredeyse yok gibi.